Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Play oynuyoruz. Hemen hangi bölümü? Ben tabii ki usul bölümü mü bu. En güzeli bu.
Onun adı Melon Play değil.
Ne?
Melon Play No herhalde, bilmiyorum.
Şimdi size
Tamam, şimdi bakalım.
durdurma neydi Arif? Ben şimdi bunu yapacağım.
No.
Durdurma hangisiydi?
Durdurma şu. Bak, durdurma şu.
Tamam. Ben şimdi döndür. Al bir tane buradan kemikli. Al kemik yapacağız bunu.
Şey Emir, videoyu durdurur musun? Bir şey söyleyeceğim sana. Önemli bir şey.
Söyleyebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Üzgünüm ama Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Çok komik bir şey oldu. <laughs>
Şimdi sırada bunları güçlü yapacağız.
O ölümsüz. O kafasını yapıştırdım valla.
Gitti kafa.
Vis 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 viramba van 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 van. Ben bunu yakacağım.
Ben şimdi bunu durdur. Ben bir şey yapıyorum.
Vis vis nani na van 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 van.
Ne yapacaktı böyle aldı takıyorduk takıyorduk onlar ne sıldı?
Five Nights at Freddy's Security Breach.
O değil. Nasıl böyle bir şey tutunuyordular ya.
He, o mu? Yakıyorum. Oh oh yakın.
Nasıl tutturacağız bunları?
Onları mı?
Evet.
Bak, videoyu durdur şey diyorum hala, oyunu durdurma tuşuna basıyorsun, yukarı yapıyorsun, buna böyle asmak istiyorsun. Böyle yapıyorsun, buraya geliyorsun, buna basıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, As asıldı.
Tamam anladım.
Şu anda benimki benimki yanıyor. Yanıyor vallahi, yan, yandı gitti.
Daha uzun yapacağım şimdi bunu.
Ateş silahını alacağım.
Yakalansın bu, yakalan değil.
Ya yanlış silah aldım ya.
Kapıyı açın dedi hemen.
Ben açıyorum.
Evet.
Anne, efendim. Buraya çektim. Anne, çektim. Önemli bir şey var. Tamam. Tamam. Bir dakika, burayı da hiç, hiç ses yapma.
Başlattım.
Bir de buraya girme.
Tuttum. Bak ne yaptım Arif?
Ben yaktım.
Arkadaşlar ne yaptım böyle?
Şimdi tuttum valla. Şimdi ben bunu ben ben bunu iksir yapacağım. Bakalım bir. Ha, şuna gir.
Ah ah ah. Canlandı canlandı canlandı.
Yakalanmış.
Benimki oynuyor. Twerk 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 yapıyor benimki.
Yakalansın bu da. Yakalan herkes.
Five Nights at Freddy's Security Breach. Nasıl bedava bir şekilde yüklemiş. İzledim ama söyleyeyim. Ama bir yerde durdu, yeniden başladı. İşte. Vis vis nani na va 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 va.
Her tarafından yakaladım bunları.
Five Nights at Freddy's Security Breach.
Bırak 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 bırak. Bırak. Acaba.
Şşt, dur. Bakalım. Şimdi.
Götü senin.
Şimdi.
Yakala yakala.
Emir video durdurdun mu sen?
Durdurmadım şimdi sırada.
Sıra. Al işte benim şarjım bitti ya.
Yakalandım. Yakalandım bunlar. Ya bırak bırak.
Ben şimdi ben şimdi ben şimdi şarjı takıp geliyorum.
Ama kapı açık olsun. No, hiç bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Bacaklarım.
Takamadım. Bir dakika, şarj gerekiyor bana.
Yakalandım lan. Arif. Bak Arif, herkes görüyor. Kızıyorlar. Bunlar yakalandı şu an.
Emir.
Ne?
Sonraki videoda yüzümüzü gösterelim mi? Gösterelim mi?
Gösteremeyim. Ben bilmiyorum onu.
Ben sana gösteririm.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bay bay, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Abone de olmayı unutmayın.
Evet, zil tuşunu da açmayı unutmayın. Onu unuttuk diğer videolarda.
Evet.
Bay bay.
O videoda ben değildim. Ben yoktum yani. Ama